Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Restaurant Tycoon'a devam ediyoruz. Devamı gelecek. Geldi, merak etmeyin. Bu videoyu arkadaşlar normal bir de videoya like atmayı unutmayın. Hedef 40 abone. Bu 40 abone özel bir video gelecek. Haydi başlayalım arkadaşlar. Şimdi balık ve patates kızartması söylemiş biri. Hop. Hasan oğlum. <coughs> Bakayım. 14 yemek. 7 müşteri toplandı. 2 bulaşık toplandı. 8 sipariş alındı. Bebek şeyini açmış mıyım ben? Ha, açmıştım doğru. 1600 para toplamam gerek. Şöyle. Burada şey yapalım. Yani. De. Set name. Bakalım ismine. Evet, Temel Usta. Donut istiyorum derler kesin ya da bana donut getir. Bugün videoda kaçıncı gün? 32. güne kadar oynayacağım. Daha doğrusu oynamaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederiz. 35 abone olduk. 35 40 abone özel video gelecek tabii ki de.
Yemeğimizi pişirelim, sonra <clears throat> şuralardan bir işçiye verelim. Bu arada uzaktan da yapabiliyorum ben. Kusura bakmayın, sesim biraz kötü geldi başta çünkü yeni uyanmıştım. Bu arada dün az video çektim, kusura bakmayın. Çünkü dün boş, sakin bir yer bulamadım da. Ramen eriştesi. Arkadaşlar benim bu normalde 20 bu eski bilgisayarda ben normalde kanal açmıştım ama oradan video çekemiyordum. Kusura bakmayın. Oranın ismini veririm ama abone olsanız bile bir şey olmuyor çünkü. Bu arada arkadaşlar ilk videomuz 33 izlenme almış. Herkese destekleyen herkese teşekkürler. Peki. 1600 para lazımmış arkadaşlar. Ne yapalım? <clears throat> Madem öyle işleri arttıralım. Bazı masaları üçlü yapalım. Mesela şurayı üçlü yapalım. Bu arada kart ödemelerimiz de var tabii ki. Böylece kendiniz almaya uğraşmıyorsunuz. Aynı zamanda gelin evimize gidelim şöyle. Hem zaten çok şey yapmışız. Ev. Ben evi daha çok dekor edeceğim.
Evet, şöyle bir şey. Evimizi dekor edelim bir de şöyle arkadaşlar. Burada roleplay yapabiliyorsunuz. Bitkiler diyelim şöyle. Masamıza şunu koyalım. Arkadaşlar aynı zamanda buradan restorana ışınlanabiliyorsunuz. Restoranlar. Tavuk kebap çocuk menüsü. Al yavrum, al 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 al. <coughs> Kusura bakmayın. Bu arada en iyisi lokum cheesecake. Alabilir miyim? Tabii ki, şöyle bekle. Şunları toplayalım. Burayı daha büyük bir yer yapacağız. Merak etmeyin. Siz yokken ben biraz oynadım. Gelişsin diye. Ben biraz oynadım. Biraz geliştim, biraz kasıldım. Ve hazırım. Şu anda. Az vaktimiz kalmış şöyle oyunda. 1000 paramız olmuş. 1075. 9 PM. Final, 6 kişilik hali herhalde. Zaten daha 8 kişilik açacağız. Bakalım. Bakayım restoranda ne eksik. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim en iyisi. Siz de o sırada abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.